Savunma bütçesine baktığımızda ülkelerin, bakın size bugün itibariyle yeni bir sistem geliştirelim. Dinin direği namazdır. Dinin direği akıldır kardeş. Akılsıza namaz yoktur. Eğer aklınız varsa ülkelerin savaşmak, yani savunma adı altında savaşmak için ürettikleri silahlara harcadıkları parayı tek tek sayacak kardeşimiz şimdi. Say bakalım.
Resmi olmayan verilere göre 2012 yılında Türkiye'nin güvenlik ve savunma harcamalarının yaklaşık rakamları. Milli Savunma Bakanlığı 18 milyar 239 milyon. Kamu Düzeni ve Güvenliği 19 milyon 123 bin. Emniyet Genel Müdürlüğü 12 milyar 119 milyon. Jandarma Genel Komutanlığı 4 milyar 914 milyon. İçişleri Bakanlığı 2 milyar 588 milyon. Sahil Güvenlik Komutanlığı 375 milyon 997 bin. MİT 750 milyon 342 bin. MGK 14 milyon 376 bin. Toplam 39 milyar dolar. Yaklaşık %15 %16'yı tekabül ediyor milli bütçede. Ve ülkeler genelinde ise bu 2012 yılının verileriyken daha 2010, 2009 yılının verilerinde Amerika'nınki 687 milyar dolar. Türkiye'ninki 2012'de bile 39 milyar dolar.
Yani dünyada insanları öldürmek için ayırdığımız diyeceğimize savunmak, kendi ülkemizi, milletimizi savunma adı altında harcanan para. Bunu aynı şekilde savunma olsaydı silah fabrikalarını kapatarak olmalıydı. Üretmeyerek olmalıydı. Aynı akıl, aynı saf akıl olsaydı önce mikrobu üretenleri, sonra o çıkan mikropta kim o ilacı buldu, ne kadar sattı, madem öyle bir ilacın aşısı vardı, niçin o ilaç sanayi bedava dağıtmadı diye onun hesabını sormalıydı. Akıl olsaydı devrede. Ama rant ve rantiyecilik, yani kazanç olduğu için, hesapçıların hesabı olduğu için bu işte elbette bunlar olmadı.
Niçin? Çünkü biz üretmediğimizi tüketmeye alışmış bir milletiz. Bize silah çekmeyene silah çeken bir millet haline gelmişiz. Yaşatma adı altında öldürmeye çalışanlar, bakın yeşilcilerinden tutun, efendim barışçılarına, insan haklarına, hiçbirisi bir silah fabrikasının kapanması için yürüyüş yapmazlar. Hani bir kadınlar var, her işe bir kafa tutuyor, anadan üryan soyunuyor. Kadındaki hastalık o, teşhircilik hastalığına tutulmuş kadınlarda femen diyorlar. Tamam, çok güzel. Allah rızası için desem veyahut inandığınız dava için niçin insanların öldürülmemesi hususunda gidinip öldürülen, öldürten silahları Rusya'daki satan Rus çarına karşı, Rus başkanına karşı, Fransa başkanına karşı niye soyunmuyorsunuz? Niçin elinizle, dilinizle susup oturuyorsunuz bir köşede? Asıl bizim savaşmamız gereken o savaş silahlarını nasıl toplu katliam silahları yaparız şekline getirenlerle olmalı değil miydi ayete göre? Onların silahıyla silahlanacaktık. Ve biz onlara mücadele edecektik ki bu mücadeleyi verirsek Allah bizim elimizle onlara eziyet edecekti. Bakın biz buna da anlamadık. Biz ne anladık? Silahsıza silahla, yani Türkiye'de 96-97'de millet ekmek bulamazken bizim şöyle bir şeyimiz vardı 93-94'lerde 3'te 2'si bütçenin savunmaya, yani deniz birliği, kara birliği, yani savunma ve silahlanma, işte iç ve dış mihraklara karşı savunmaya ayrılan paraydı. Biz öyle biliyorduk. Bakın, dış mihraklara ve iç mihraklara karşı harcanan parayı biz 3'te 2'si Türkiye'nin 3'te 2'si bütçesinin ayrıldığını düşünüyor ve öyle duyuyorduk. Tabii ne kadar doğru ne kadar eğri, birçoğunu doğru olduğuna inanıyorum. Ve şimdilerde de aynı olduğuna inanıyorum. Bu gösterilen rakamların çok üstünde paralar harcanıyordur. Belki aylık bütçedir, belki yıllık bütçe, belki efendim yıllık bütçemize baksak, efendim hakikaten ortaya çıkacak olan bir helikopter almaya harcadığımız binlerce ton, milyonlarca ton buğdaya bir helikoptere bir tank alıyoruz. Ve neye karşı?
Düşman görmeyen, bize silah fabrikalarından satarken uçaklardan savaş uçakları alıyoruz. Bakın şimdi. İyi bakın. Şaşılacak şey. Eğer Suudi Arabistan'ın uçağını görürse düşman olarak algılıyor. Müslüman bir ülkenin aldığı savaş uçağı. İyi dinleyin ama. Çok acayiptir. Fakat senin anneni, babanı, dedeni, nineni duvarlara çivileyen Fransız sömürgecilerine, Rum çocuklarına karşı dost gösteriyor. Asla ve ketta füze atamıyorsunuz uçakta veya tankta. O tanka harcıyorsunuz bu parayı. O uçağa veriyorsunuz bu parayı. O helikoptere veriyorsunuz bu parayı. İyi dinleyin şimdi. Bakmıyoruz biz. Neye, neden, niçin, nasıl? Niçin sormuyoruz. Önümüze konan aşı yiyip kalkıp gidiyoruz. Önümüze kim ne koyduysa yemek mecburiyetinde değilsin be adam. Nasıl bir mide var seninki, işkembe mi? Bir seç, bir seç ya. Niçin diye bir düşün. Niçin bugüne kadar bir düşman, eğer düşmansa, eğer ehli kitaplaysa, Allah'a inanmayan bir ateist zümreye karşıysa Müslümanlığın savaşı, niçin bir Müslüman ordu, ben aklım erdi ereli bir ülkeyi kuşatmadı? Hiç düşündünüz mü? Küçücük efendim Hollanda'ya gücümüz yeter mi sandınız? Veya boş verin. Tam Orta Doğu'nun kanın oluk oluk aktığı yerde aylardır kan akıyor. Ve bir çıban başı var. Bir çıban başı var 8 milyon. 1 milyar değil 2 milyara yakın bir Müslüman güruhuna kan kusturuyor. Ve bizimkin Müslümanım diyen ordular kalkıp halen biri birini vuruyor. Halen kuvvetlenmeye çalışmasını istemediği İslam ülkelerine savaş açmaya çalışıyoruz.
Zulüm eden zalimlere karşı hiç mücadele etmiyoruz bakın. Bizim mücadelemiz içimizde, birbirimize, yani Müslümanın derdi Müslümanla. İnsanın, zavallı, fakirin, fukaranın, Anadolu çocuğunun derdi biri biriyle ya. Biri birini öldürse peki. O ölürken öldürürse şehit olacakmış. Kim söyledi, nasıl söyledi, niye söyledi diye düşünmeyin aman gidin ölün, öldürün, bir an evvel bitsin. Değil mi? Bu kadar basit. Halbuki sen orada ölürken, öldürürken onları, öbür günler orada en son sistemde kan şaraplarını yudumluyorlar. Kan dolu bardaklarında su değil, Müslüman kanı içiyorlar. Korkma kardeşim, bir zenginin çocuğu için Orta Doğu bir organ yetiştirme tarlası. Bir zengin çocuğu için diyorum bakın. Veyahut bir zengin zümre için Orta Doğu toprağıyla, toprağının altındakiyle, toprağının üstündeki yetiştirilen bazı haram ürünlerle ve helal ürünlerle bu silah fabrikalarını ve silah fabrikalarını ayakta tutan zihniyetin tarlası, savaşanlar da maalesef bu silah fabrikası üretenler, yani silah üreten ve silah satan ülkelerin kölesi ve neferi durumunda. Esiri durumunda. O yüzden asla ve ketta Orta Doğu'da Saddam'ı ayaktan kaldırmalarından birinci sebep, her canı sıkıldığında Müslümanlara attığında silahı, namluları doğrultuyordu Yahudi'ye. Onlar Filistin'de Müslümana kıydığı zaman Saddam deli balak, deli bir adamdı mı deseydik. Doğrultuyordu, kendisini tutan elleri başlıyordu kesmeye. O yüzden kendisini tutan elleri parçalamaya çalışıyordu. Gücü yetse belki de parçalayacaktı. O yüzden birçoğunu öldürdüler ve mallarını aldılar. Bugünkü ortalıkta karışan çoğu IŞİD'çi dediğimiz zümrenin %60'ı o kaybolan ordunun askerleridir kardeşler. Anladınız mı bilmiyorum.
İran ordusu şu anda IŞİD olaraktan iş başında. Ve oradan gelen Hizbullah ve İran, Afganistan uyruklular, orada beraber Suriye uyruklular ve Lübnan'dan gelen bir takım ve Rusya'dan gelen Fransa ve İtalyan uyruklu bir takım zümre, Müslümanlığı, İslam'ı yeni tanımış zümre birlikte savaşıyorlar. Yani güdümlü füzeler, güdümlü köleler, hayatta başarılı olamamış kimseler. Bunlar. Savunma bütçesine baktığımızda ülkelerin, bakın size bugün itibariyle yeni bir sistem geliştirelim. Dinin direği namazdır. Dinin direği akıldır kardeş. Akılsıza namaz yoktur. Eğer aklınız varsa ülkelerin savaşmak, yani savunma adı altında savaşmak için ürettikleri silahlara harcadıkları parayı tek tek sayacak kardeşimiz şimdi. Say bakalım.
Resmi olmayan verilere göre 2012 yılında Türkiye'nin güvenlik ve savunma harcamalarının yaklaşık rakamları. Milli Savunma Bakanlığı 18 milyar 239 milyon. Kamu Düzeni ve Güvenliği 19 milyon 123 bin. Emniyet Genel Müdürlüğü 12 milyar 119 milyon. Jandarma Genel Komutanlığı 4 milyar 914 milyon. İçişleri Bakanlığı 2 milyar 588 milyon. Sahil Güvenlik Komutanlığı 375 milyon 997 bin. MİT 750 milyon 342 bin. MGK 14 milyon 376 bin. Toplam 39 milyar dolar. Yaklaşık %15 %16'yı tekabül ediyor milli bütçede. Ve ülkeler genelinde ise bu 2012 yılının verileriyken daha 2010, 2009 yılının verilerinde Amerika'nınki 687 milyar dolar. Türkiye'ninki 2012'de bile 39 milyar dolar.
Yani dünyada insanları öldürmek için ayırdığımız diyeceğimize savunmak, kendi ülkemizi, milletimizi savunma adı altında harcanan para. Bunu aynı şekilde savunma olsaydı silah fabrikalarını kapatarak olmalıydı. Üretmeyerek olmalıydı. Aynı Akıl, aynı saf akıl olsaydı, önce mikrobu üretenleri, sonra o çıkan mikropta kim o ilacı buldu, ne kadar sattı, madem öyle bir ilacın aşısı vardı, niçin o ilaç sanayi bedava dağıtmadı diye onun hesabını sormalıydı. Akıl olsaydı devrede. Ama rant ve rantiyecilik, yani kazanç olduğu için, hesapçıların hesabı olduğu için bu işte elbette bunlar olmadı. Niçin? Çünkü biz üretmediğimizi tüketmeye alışmış bir milletiz. Bize silah çekmeyene silah çeken bir millet haline gelmişiz. Yaşatma adı altında öldürmeye çalışanlar, bakın yeşilcilerinden tutun, efendim barışçılarına, insan haklarına, hiçbirisi bir silah fabrikasının kapanması için yürüyüş yapmazlar. Hani bir kadınlar var, her işe bir kafa tutuyor, anadan üryan soyunuyor. Kadındaki hastalık o, teşhircilik hastalığına tutulmuş kadınlarda femen diyorlar. Tamam, çok güzel. Allah rızası için desem veyahut inandığınız dava için niçin insanların öldürülmemesi hususunda gidinip öldürülen, öldürten silahları Rusya'daki satan Rus çarına karşı, Rus başkanına karşı, Fransa başkanına karşı niye soyunmuyorsunuz? Niçin elinizle, dilinizle susup oturuyorsunuz bir köşede? Asıl bizim savaşmamız gereken o savaş silahlarını nasıl toplu katliam silahları yaparız şekline getirenlerle olmalı değil miydi ayete göre? Onların silahıyla silahlanacaktık. Ve biz onlara mücadele edecektik ki bu mücadeleyi verirsek Allah bizim elimizle onlara eziyet edecekti. Bakın biz buna da anlamadık. Biz ne anladık? Silahsıza silahla, yani Türkiye'de 96-97'de millet ekmek bulamazken bizim şöyle bir şeyimiz vardı 93-94'lerde 3'te 2'si bütçenin savunmaya, yani deniz birliği, kara birliği, yani savunma ve silahlanma, işte iç ve dış mihraklara karşı savunmaya ayrılan paraydı. Biz öyle biliyorduk. Bakın, dış mihraklara ve iç mihraklara karşı harcanan parayı biz 3'te 2'si Türkiye'nin 3'te 2'si bütçesinin ayrıldığını düşünüyor ve öyle duyuyorduk. Tabii ne kadar doğru ne kadar eğri, birçoğunu doğru olduğuna inanıyorum.
Ve şimdilerde de aynı olduğuna inanıyorum. Bu gösterilen rakamların çok üstünde paralar harcanıyordur. Belki aylık bütçedir, belki yıllık bütçe, belki efendim yıllık bütçemize baksak, efendim hakikaten ortaya çıkacak olan bir helikopter almaya harcadığımız binlerce ton, milyonlarca ton buğdaya bir helikoptere bir tank alıyoruz. Ve neye karşı? Düşman görmeyen, bize silah fabrikalarından satarken uçaklardan savaş uçakları alıyoruz. Bakın şimdi. İyi bakın. Şaşılacak şey. Eğer Suudi Arabistan'ın uçağını görürse düşman olarak algılıyor. Müslüman bir ülkenin aldığı savaş uçağı. İyi dinleyin ama. Çok acayiptir. Fakat senin anneni, babanı, dedeni, nineni duvarlara çivileyen Fransız sömürgecilerine, Rum çocuklarına karşı dost gösteriyor. Asla ve ketta füze atamıyorsunuz uçakta veya tankta. O tanka harcıyorsunuz bu parayı. O uçağa veriyorsunuz bu parayı. O helikoptere veriyorsunuz bu parayı. İyi dinleyin şimdi. Bakmıyoruz biz. Neye, neden, niçin, nasıl? Niçin sormuyoruz. Önümüze konan aşı yiyip kalkıp gidiyoruz. Önümüze kim ne koyduysa yemek mecburiyetinde değilsin be adam. Nasıl bir mide var seninki, işkembe mi? Bir seç, bir seç ya. Niçin diye bir düşün. Niçin bugüne kadar bir düşman, eğer düşmansa, eğer ehli kitaplaysa, Allah'a inanmayan bir ateist zümreye karşıysa Müslümanlığın savaşı, niçin bir Müslüman ordu, ben aklım erdi ereli bir ülkeyi kuşatmadı? Hiç düşündünüz mü? Küçücük efendim Hollanda'ya gücümüz yeter mi sandınız? Veya boş verin. Tam Orta Doğu'nun kanın oluk oluk aktığı yerde aylardır kan akıyor. Ve bir çıban başı var. Bir çıban başı var 8 milyon. 1 milyar değil 2 milyara yakın bir Müslüman güruhuna kan kusturuyor. Ve bizimkin Müslümanım diyen ordular kalkıp halen Biri birini vuruyor. Halen kuvvetlenmeye çalışmasını istemediği İslam ülkelerine savaş açmaya çalışıyoruz. Zulüm eden zalimlere karşı hiç mücadele etmiyoruz bakın. Bizim mücadelemiz içimizde, birbirimize, yani Müslümanın derdi Müslümanla. İnsanın, zavallı, fakirin, fukaranın, Anadolu çocuğunun derdi biri biriyle ya. Biri birini öldürse peki. O ölürken öldürürse şehit olacakmış. Kim söyledi, nasıl söyledi, niye söyledi diye düşünmeyin aman gidin ölün, öldürün, bir an evvel bitsin. Değil mi? Bu kadar basit. Halbuki sen orada ölürken, öldürürken onları, öbür günler orada en son sistemde kan şaraplarını yudumluyorlar. Kan dolu bardaklarında su değil, Müslüman kanı içiyorlar. Korkma kardeşim, bir zenginin çocuğu için Orta Doğu bir organ.